Merhaba, bugün sizlerle Durukstar farelerini nasıl öldüreceğinizi göstereceğim. Öncelikle bir delik açın.
Alana bir omuz bedava, bak nasıl da kandırıyor kendini. Bir teselli ararken insan sussun.
İlk faremiz atladı.
Uyudun mu diye soranlar.
Bakın hemen nasıl türüyorlar, bir tanesiyle karşılaşmanız yeter, türerler.
Nerede olduğumu sorarlarsa öldü dersin.
Bura öldürdü, helal lan sana Bura.
Bekler kafam senden bile güzel. Kimse bilmesin nerede olduğumu, sorarlarsa
Arkadaş mitoz bölündü ama kendisini kaybettik, Allah rahmet eylesin.
gider kafam senden bile güzel.
Tek kalan minik fare bu acıya çok dayanamadı. Biraz da deliğe atlamayı sevmeyen minik fareleri yakalayalım türememişken.
Anladım hiç kimsenin suçu değil.
Nasıl da çırpınıyor bakın, yazık ama sonuç hüsran oldu, dayanamadı bize.